Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 31 Ekim haftasında Kova burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Artık bu motto gibi olduğu için arkadan taklitimi yapıyor Tarantino. Şimdi pazartesi enerjimize baktığımızda kavga dövüş bizi bekliyor. Dikkat edin, bugüne kadar yara aldığınız bazı konularda artık ustalaştığınız için karşınıza gelecek tekrar böyle bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ama o kadar güzel hazırlanmışsınız ki bu sefer dayağı atacaksınız gibi duruyor. Biraz agresif, güçlü bir enerjiniz var ve bir şeyleri artık çözmek, bir şeyleri artık toparlamak adına bayağı doğru bir şekilde yürüyüp gideceksiniz. Ama salı günü evet ben bu işin üstesinden geldim, başardım deseniz de bir anda o öfke, o agresyon, o düşünmeden hareket edilmiş olan durumla ilgili de bir sorunla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bir ikilem içerisinde kalacaksınız. Ama bunu bu sefer daha böyle sorumluluk sahibi, küçük küçük, adım adım, step by step dediğimiz durum şeklinde gerçekleştirirseniz bu hafta hakikaten hem maddi hem manevi inanılmaz bir gücün içerisinde olacaksınız gibi duruyor. Ve aklınızı kullandığınız zaman burada önemli olan şeyin zaten kova bir hava elementidir. Üstesinden gelemeyeceğiniz hiçbir şey yok. Neden? Çünkü farklı bir bakış açısına sahip olduğunuz için siz bunları çok rahat halledebiliyorsunuz. Peki ben mutluyum, ilişkim gayet iyi gidiyor. Bu hafta başıma neler gelebilir? İyi ya da kötü bir şey olur mu? Hayır. Bu hafta tam tersi. Duygusal olarak kendinizi gayet güçlü, gayet romantik, gayet keyifli hissedeceksiniz. Hatta ve hatta yani bir yüzleşmeniz olacak. Orada işte ilk defa sanki bir şeyleri ne kadar doğru, ne kadar hatalıyım, ne kadar şöyleyim, ne kadar böyleyim gibi kendi içinizde çok fazla bu konuyu tartabilirsiniz. Ama kendi bildiğiniz yoldan ilerlerseniz hiçbir sıkıntının kalmayacağını da göreceksiniz ilişkinizle alakalı. Çünkü karşı tarafın sevgisi, size olan bağlılığı hani sizin eksiklerinizi kapatmanız konusunda size çok yardımcı oluyor. Onun eksiklerini de sizin kapatmanıza çok yardımcı oluyor. O nedenle çok fazla bu konuyu didiklemenin bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Peki benim ilişkim bitti, geri döner mi? Valla bu hafta dönme enerjisi yüksek aslında. Özellikle çarşamba ya da perşembeye dikkat etmenin faydası var gibi duruyor.
Ben yalnızım. Hani hayatıma bir insan gelebilir mi? Valla duygusal olarak zaten şu anda aşkla ilgili çok bağ kurmuş değilsin. Hani ille biri olsun, ille şöyle bir şey olsun falan. Çünkü kafanda bitmemiş bazı problemler var. Bu kendi hayatınla da ilgili olabilir. Odak noktan iş, arkadaşlık, aile, sağlık gibi bir durum da olabilir. Ya da geçmişle alakalı bir durum da söz konusu olabilir. Fakat çarşamba ya da perşembe günü karşına çıkacak. Hani yaş olarak senden büyük olabilir, daha olgun bir karakter olabilir. Senin yaralarını sarmak için, seni şifalandırmak için de gelecek olan bir insan var. Aslında sen de bunun farkında olacaksın eğer doğru gördüysek. Ama yine de dediğim gibi hani hazır mıyım? Böyle bir şey yaşayabilir miyim gibi bir iki gün böyle kendi içinde çok gelgitlerin söz konusu olacak. Ama son kartımız kupa üçlüsü hasat mevsimi kartıdır. Bir tamamlanma enerjisi verir. Burada duygusal olarak güzel bir başlangıç noktasının da varlığını gösteriyor. Yani eğer ki dediğim gibi çarşamba, perşembe biri çıkarsa bu kişiyle, ben çok konuştum esmiyorum. Bu kişiyle bir şey yaşama durumunuz çok yüksek olacak. Bilginiz olsun. Gelelim yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere. Şimdi bakın. Burada pazartesi kılıç üçlüsü ters gelmiş. Şimdi bu ters geliş ya bir hani yaranın sarılması, bir şeyleri toparlamaya çalışmak, bir şeylerin üstesinden gelmeye çalışmakla da alakalıdır. Ya da üçüncü şahısların etkisi olmuş bir ilişkinin artık o tarafın terk edilip buradaki seçimin senden tarafa kullanıldığını gösterir. Ve zaten bu konuda bir konuşacaksınız, bir nasıl diyeyim, bir şeylerin farkındalığı var. Yani şunu söyleyeceğim, aldatıldığını hissedip karşı tarafla önemli bir görüşme yapabilirsin. Aynı zamanda burada dikkat edilmesi gereken şey bir uyumlanma olacak. Yani hani bir şey yaşanmış, negatif bir şey yaşanmış ve bunun üstesinden nasıl geliriz? Bunun tedirginliğiyle, işte bunun mutsuzluğuyla, bunun işte aşmaya çalıştığınız bir şeyler bu hafta çok olacak. Karşı tarafın sizde yarattığı o mutsuzluğun, o negatif duygunun hani üstesinden gelmek adına bayağı bir çaba harcayacaksınız. Ama maalesef siz kendi içinizde bunu yediremediğiniz için bu hafta ortalık bayağı bir karışacak gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar aşkla ilgili ben bolluk bereketle ilgili, işte korunmayla ilgili, hak ettiğini almakla ilgili tılsımlar yapıyorum. Kadim sembollerle yapıyorum bunu. Hani muskavari tılsımlar yapmıyorum. Bilinçaltını işleyen tılsımlar bunlar. Onları şifalandırmaya çalışan tılsımlar. Eğer ilgileniyorsanız da aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz.
Peki biraz da iş, para ve kariyer konuşalım. Bakalım onlar bize ne getirecek? Evet, biraz sıkıntılısınız. Hani iş yerindeki insanlarla anlaşamıyor olabilirsiniz ya da işinizden memnun olmayabilirsiniz. Bir şeyler ters gidiyor olabilir ama çarşambadan sonra bir anda hani işi de bırakabilirsin, yeni bir işte arayabilirsin. Bir anda her şey değişebilir çünkü acemi kartı bir anda gelen değişimi gösteriyor. Biraz Uranüs vari bir etkiye sahiptir. Hani onu da zaten kendisi gösterir. Bu nedenle benim size tavsiyem biraz sakin davranın. Evet, 2 gün zor ama ondan sonra bayağı bir iyi görünüyor. Özellikle iş değiştirmeyi düşünen arkadaşlar bu hafta çok şanslı olacak. Küçük esnafa baktığımızda cumartesi gününe kadar bayağı parayla ilgili bazı sıkıntılarınız söz konusu. Cumartesi gününden sonra bir rahatlama söz konusu olacak gibi duruyor. Yani bu konuda duygusal olarak bağlarınız olan insandan alacağınız destekle bayağı bir toparlıyorsunuz. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar asıl sizin çok mücadeleniz var. Hani tam bir şeyleri oturttum derken elinizden kayıp gidecek. Ona birazcık dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. İş bulmak isteyenler için de çarşamba, perşembe ve cuma bu 3 gün sizin için gayet hayırlı görünüyor. Aile, dostlarla olan ilişkilerimize baktığımızda evet onlardan gelecek bir destek bayağı bizi bir toparlayacak, bayağı bir rahatlatacak, sorunlarımızın gitmesine yardımcı olacak gibi duruyor. Ne varsa ailede var. Ev, emlak, arsa konularında yani çok istemediğiniz bir şey, mecbur kaldığınız bir şekilde ev satmak, hani bir değerinin altında söz konusu olabilir. Acil para ihtiyacınız varsa alım konusunda da evi çok beğenebilirsin. Fiyatından dolayı biraz daha ödeme yapmak zorunda kalabilirsin. Miras konularında evet çok güvendiğiniz bir insan birinin lafını dinleyerek ortalığı karıştırmak isteyebilir, bilginiz olsun. Ama araba alma konusunda çok şanslı olacaksınız. Baş ağrılarınıza bu hafta çok dikkat etmeniz gerektiği konusunda uyarıyor kartlarımız, haberiniz olsun. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.